Karpuz yani Citrullus lanatus yaz mevsiminin en vazgeçilmez meyvesidir. Sarmaşık benzeri yayılıcı, sarı çiçekli, hızlı büyüyen ve yaklaşık yüz günde meyvesini olgunlaştırabilen Afrika kökenli bir bitkidir. Karpuzu ehlileştirenler de on parmağında on marifet Mısırlılardır. Firavun Tutankamon'un mezarından çıkan karpuz çekirdekleri bize bunun kanıtını sunuyor. Fakat karpuz seracılık sayesinde artık neredeyse tüm dünyaya yayılmış durumdadır. Tohumdan üretilebilen karpuzun yüzde seksen sekizi sudan oluşur ama geri kalanı da tam bir vitamin ve mineral deposudur. Pek çok renk ve şekillerde türleri geliştirilmiştir. Karpuzun meyvesi, yaprakları ve çekirdekleri bile yenebilir. Hatta çekirdeklerinin yağı bile çıkarılmaktadır. Bu özelliğiyle sıcak ve çorak iklimler için hayat kurtarıcı bir meyve olduğunu söyleyebiliriz. Kumlu tınlı, nemli ve drenajı yüksek olan topraklarda iyi yetişir. Kuraklığa ve sıcağa dayanıklıdır fakat dona dayanmaz. Uzun sıcakları çok sever ve o yıl güzel ürün verir. Öyle ki karpuz kabuğu düşmeden denize girilmez derdi büyüklerimiz. Yani havalar ısınıp da karpuz meyvesini verdiğinde deniz de girilecek kadar ısınmış olur. Yıllar önce çocukken gittiğim Mersin'de kuma düşen karpuz çekirdeklerinin nasıl da birkaç gün içinde filizlenip hızla büyüdüğünü görmüş ve şaşırmıştım. Mersin'deyken beni şaşırtan diğer bir bitki de dev Hint inciri yani Opuntia ficus kaktüsleriydi. Büyükannemin saksısındaki küçücük kaynana dili nasıl olup da ağaç kadar olup meyve bile vermişti. Kaynana dillerinden oluşan küçük bir bahçede dolaşırken kendimi Gulliver'in Devler Ülkesi'ni ziyaret etmiş gibi hissetmiştim. Bir çocuğun gözüyle bakıldığında dünya ne kadar da büyüleyicidir. Keşke her zaman böyle bakabilsek hayata. İzlediğiniz için teşekkürler.